Ya Muharrem değil.
Kaydı başlat.
Herkes gelsin.
Tarık abi hadi seni bekliyoruz.
Bak beni ne olur videoda şey yapmayın. Gerçekten normal oynuyormuş gibi oynayalım. Bak bokunu çıkartmayın.
Tamam.
Diyorsak
Şimdi ben
Toksiklik
videolarda.
vuramam, tek kalırım derler.
yapmayın. Bak. Allah için toksiklik yapmayın. Ne olur diyorum bak.
Tamam. Vallahi küfür etmeyeceğim.
Ama dört kişi derecesiz gireceğiz
Evet.
En iyi ses.
biz, değil mi?
Mecbur dört kişiyiz abi.
Yes.
Ana hesapla geldim.
Aa, özel hareket Ghost gelmiş. Yıldız Belası operatör gelmiş.
Kikliği salıverdim, kikliği salıverdim çayıra çayıra.
Kim kim yapıyor? Alo. O zaman video giriş.
Bu arada elim soğuk olabilir, haberiniz olsun. Uzun zaman sonra ilk defa Valorant oynayacağım.
Muz gibi, karpuz gibi.
Hiç Valorant oynamadım. Sağ üstte görüyorsunuz yani V P falan, yani daha yeni iş yaptım yani. yüz yirmi bir level daha yeni oldum yani. Hiç oynamadım. Direkt yüz yirmi bir level'e attı beni.
Bir plat var, bir gold var, bir immo var, bir dia var.
Elo çok değişik.
Biz bu turnuvalara katılalım. Tarık abi turnuvalara katılalım.
O zaman ben Reyna aldım, Reyna.
Siz de turnuvaya katılın bu arada.
Tamam ben de
Ben de ben de ben de Fade.
Tamam.
Arif yor alsana. Yalarım seni Tarık abi.
Aldılar aldılar.
Tarık abi senin o küf, senin o küflü to ayağındaki deri yalarım.
Aynen.
Ne diyor ama küfürleri toplar ayağındakini yalarım. Ne diyor lan?
Terbiyesiz
Hayır, hayır.
Birisi tercümanlık yapabilir mi?
Tarık abinin ayağındaki küfleri yalarım.
Evet, birisi tercümanlık yaptı.
Ne olur.
Semih İboca konuşuyor. <laughs>
<laughs>
Koltuk altı böreği yedim Memo seninle. Hindistan'a götüreyim seni bir kere.
Raga raga.
Aa, Ela. Başa bela dayı bu. Benim A'ya görüşüm var, tamam mı?
Dayı ben B'de tek başıma bir cacık yemeyeceğim.
Dönerim midden, dönerim midden yardıma.
Giriyor dayı.
Attım ateşi.
Ben de aynı F P S alıyorum.
Dayı bir şey lan. Dayı bir şey ben O B S açtım ama benim niye F P S'im düşmüyor Memo?
Oho dolu dolu dolu.
Benim niye F P S bu kadar yerlerde? doksan F P S falan alıyorum. Leo ne yapıyorsun Leo?
Ne diyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Yanlışlıkla ben gitmişim şey bıçağımı takmışım ya.
Ne bıçağına?
Asil karambit. Arkan
Güzel ki.
E alamadım.
Vudu du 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 du. Bak sesim geliyor benim oyuna. Ne haber?
Bana gelmiyor. Abi.
Arkadaşlar bende R G X var. İsteyene atarım. R G X var. Al.
Aa bana Phantom at, bana Phantom at.
Ne alayım ben?
Oynayacak mısın Vandal?
Vandal oynayayım mı?
İmmoğlu.
Yok lan.
Hem de İmmoğlu, İmmoğlu ne?
Vandal oynayacaksan al atayım abi sana.
Yok, Vandal oynamayacağım.
İmmoğlu, İmmoğlu, İmmoğlu.
Aa istemiyorum ki.
Vandal oynamayacağım. B'deler mi lan? Aa, mid var. Aldım onu.
Tarık abi e-sporcu.
Nerede diğerleri canım? Aha, mid var.
Aha Tarık abi vurdu.
Arke.
Arif gel, Arif gel, Arif gel, Arif gel.
Vur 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 vur. Topla topla ekoları topla.
Gel. Eko Hunter, Eko Hunter ben değil miydim hocam? Ha, yalan.
Eko Hunter.
Eko Hunter benim gerçek.
Ananı s**eyim.
Tarık abi o ne öyle?
Oğlum çok pis kasıyor biliyor musun?
Ya Eko
Tarık abi koştu midden.
Wow.
Ben dedim top mid gelir. Tarık abinin tahmini daha çok doğru çıktı.
Ben ne dedim ki? Tarık abi oradan sıkıştırıyor, B patlar dedim, adamların hepsi gitti mide öldü. Özlemiyormuşsun beni, duymuyor musun?
Ya niye ben çok düşük F P S alıyorum ya?
otuz iki gigabayt RAM oldu halde.
seksen F P S falan alıyorum. yüz alıyorum.
Adamın işlemcisi değil.
Bazen seksen alıyorum.
Ah, ah lan Memo.
Oğlum çok kötü ya.
Abi ben zaten öyle alıyorum şu anki işlemcimde.
Yardım.
Çok ananı. Vuramıyorum. Vallahi vuramıyorum.
Oo.
Yemin ediyorum vuramıyorum.
Tarık abi benim gitti bak şu an. Aa geldi.
Hadi lan. Ayarları acaba ne yapsam ya?
Bunu bir alabilir miyim? Abi.
Aa, oyun ayarları falan yüksekte olabilir mi? Buna baksana Tarık abi.
Yok ya.
Evet bir bak. Aa hepsi A'mda, hepsi A, hepsi.
Ya bu adamlar enayi mi?
Girsene salak, ultin açık.
O da öyle.
Sağ sağ.
Ya mısınız siz dayı?
Adam hani, hani hepsi buradaydı? Hani hepsi buradaydı? Dönek herifler.
Hepsi A'daydı, dönmüş işte oğlum sen.
Ben F P S çöp ya.
Daha hepsi A değil, çok oldu.
Chrome'u kapattım, altmış F P S arttı.
Önünde altta. Sol altında.
Merdiven orada, merdiven orada.
Daha diğer diğer merdivenin orada.
He orada he.
Heh.
Bak gördün mü?
Sen attın duvarı tabii oraya, adam geçti.
<laughs>
Ama oğlum atlama sesini duymadınız mı siz de?
İğrenç Elo, iğrenç.
Ben de bilmiyorum. Hocam bir, bir yağmacı O P alabilir miyim? Yağmacı O P gelir mi hocam?
Bana atsana Asil.
Evet.
Teşekkür ederim.
Tarık abi bana O P at.
Aa, mikrofonum kapalıymış.
Tarık abi bana O P at.
Teşekkür ederim.
Memo bana, Memo bana, Tarık abi O P iste, Tarık abi O P iste.
Atar mısın? Sen, sende para var. Sende para var.
Tarık abi O P iste, O P iste.
Ah.
O P iste.
Oh my gosh ne?
O P ver.
Bir şeyler bir şeyler oldu ama hadi hayırlısı.
O P ver. Bir atacağım.
Dur dayı, Memo.
Bir de
Abi kır kır şunu, kır şunu kır. Tarık abi o çık- öyle var taktik de zar zor çıkılıyor oraya.
Oraya dayı oraya çıkılıyor zannediyordum ben ya.
Çıkılıyor oraya, çıkılıyor da taktiği vardı onun.
Dur, görüşüm geliyor benim.
Bunlar bir arkası bekliyor bence.
Aa var.
Reis sen bir A dönsene kanka. Hayır sen de A dön.
Memo adama kırk mermi attım biliyor musun? Nereye vurduğumu görmüyorum ama nasıl kasıyor anlatamam. <laughs>
Abi ben seninle aynı şekilde oynuyorum şu anda, biliyorsun değil mi?
Tamam tamam.
Hep oynuyorum ben öyle.
Bak şuradan çıkılıyor ya.
Hala arkamda bekliyor. Ya ben oynama çocuk.
Çıkılıyor çıkılıyor abi. Şöyle bir yere bakarak çıkıyordun ama.
Bak çok ana çıktım çıktım çıktım.
Ben seni çıkart.
Kırdılar burada.
Alt yere boşluk W.
A main de var.
Aa çıkmış. Ne ara çıktıyım da sessiz sessiz çıkmış lan. Tarık abi vurdular kafana.
Hayır vurmadılar.
Oy. Vurma. İlk geleni vurma. İlk geleni vurma sakın. İlk geleni vurma.
Zaten zaten zaten.
Benim de vurdum dedim.
Para! Uf!
yüz yirmi. yüz yirmi Sage. Helal.
Üf!
Spike burada.
Abi önündeler.
Peki sana gelsin.
Yaklaştı şu an kimde.
Kim dibimde ya?
Tara abi tara.
Bunun film güzel geçti. Reis güzel oynadı.
Güzel de bir tık böyle pikleyeceğim diye şu an sabahla bir oynadı gibi geldi bana.
Beni beni bekliyor ya.
Abi geliyorlar. Abi koşuyorlar. Çıkma sakın. Çıkma sakın.
Sage'nin X'i var. Hadi gel.
Fake mi veriyor?
Kan kaldırır bak J T S.
Tarık abi pikle mi?
A P B, A P B, A P B oynuyorlar galiba. Mid var. Mid dolu, mid dolu, mid dolu.
Ya adam göremedim
Infoya bak be.
Oyunum donuyor.
be.
Oyunum çok donuyor.
Benim de donuyor. Götümden dokunsana Memo.
Geç köşeden yap, köşeden yap, köşeden yap. Köşeye geç, köşeye, diğer köşeye. Lan abi.
Şuradan yapılıyor.
Abi köşeye geç abi.
Şuraya.
Hah geç. Zıpla arka arkaya bas. Hah.
Teşekkürler.
Ya mid ya da B. B var ama. Mid de var.
Mid mid.
seksen reis mid.
Yardılar kafasına.
Short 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 short. Short yakın. Sağ yakın bu arada Memo. Solda da var. Reis solda.
Reis.
Bir tane daha var sağda.
Reis short'ta. Aa varmış.
Tamam şimdi solda.
Bir tane vardı adam ya. O var ya B'lerde bir yerlerde.
Öldü öldü. Bunu bunu hiç görmedim.
Şuralarda dedim. Ananı B'deymiş. Ben tam biliyorum.
Aha bura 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 bura.
Ya ben B'ye gittim, adamlar A geldi ya. Ayıp ayıp.
Aa yüz on altı.
Ah be.
Sol yakın, sol yakın.
Adama body taradım. V S atamıyorum.
Arif ne yapıyorsun Arif? Nereye tarıyorsun kaç defa?
Lan Pink'ten Pink'ten taradı Pink'ten.
Jet ne yapıyor? Ne oluyor lan?
Jet vurdu, Jet abi taşıdı.
Pink'ten taradı Pink'ten.
Az önce ne yaptık biz?
Bilmiyorum ki.
Vallahi bir şeyler yaptık ama ben anlamadım. Teşekkürler. Bura bura bura. Ehe. Gaz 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 gaz.
Ama ben...
<laughs> Ehe.
Oğlum bizim reis benden daha hızlı kaçıyor.
Short vardır.
Afek Bey. Short short.
Evet abi.
Girdi ama içi. Aa.
Duvar içten tanıdık geliyor mu Tarık abi? Duvar içi.
Kendini al bana at. Tamam, teşekkür ederim. Allah senden razı olsun.
Ama R D X Sadri'nmiş lan. Allah'ım geldi şu an şimdi.
Bir süre sonra sıkıyor ama be.
Ha.
Değişelim. Ha olmaz.
Hayır R D X.
Bura.
B'de ses yok.
Bura.
Tamam ben dönmüyorum. Siz B'yi A'yı savunursunuz. Tarık abi orada.
Sola geçti, sola geçti.
Ekolar bu arada, ekolar.
Emin misiniz? Ekolar mı?
Evet ekolar. Ama paralarına bakın, sadece
Gelsene bir de pikleyelim,
Şurada.
şey çekiyor.
gel gel.
Sadece şey çekiyor Memo. Ya onu da çaldım Memo ya.
Şey, sen oradasın, ben bilmem mi?
Benim kimi çaldı?
Kill arıyorum oğlum, ben de ekmeğimin peşindeyim ya.
Kaya'yı çaldı. Kaya'yı çaldım benden ya. Kaya'yı benden çaldı ya.
B var.
Aa yok.
Ya bana da sal.
Ne yapıyorsun lan?
Aa base.
Vuramaz iş.
Moli öldü Arif. Arif Moli öldü.
Vuramadı o.
Duvar attılar lan.
Yok edemezsiniz.
Nerede lan diğeri? Bitti mi?
Onun da mermisi yok ki. <laughs> Değişecek mi Tarık abi?
Gucci, Prada, Valentino.
Ruh gazabı al.
Abi çok hızlı bitti bu maç ya.
Bana yap.
Ben iyi oynayınca şimdi anlatabiliyor muyum ben?
İyi, bence ben güzel oynadım. Jet dip.
Dur, görüşüm var benim şuradan bir tane.
Enter dip.
Deneyebilirsem olur acaba.
O ara maçta, o ara takımda Immortal vardır.
İzle.
Benim squad'a eşlerim.
Immortal vardır ve ondan iyi oynarımdır.
O İmo'ya spike de atılmaz. Oynamayın.
Adamı gördüm biliyor musun?
Ananı senin.
Kaçtı kaçtı pazara kaçtı.
Mouse'um gitti geldi. Geldi gitti.
O da pazarda, o da pazarda.
Yiyorsa çıksın. Arka arka arka.
Middeydi bu en son.
Memo arka arka, Memo arka arka.
Be beni oradan vurdu.
O da mı arka?
<laughs>
Arka arka ses kasmıyorlar.
Vay anasını.
Biri söyleyince geçiyorlar anca. Reis vuruyor.
Bitti maç abi bu arada. Ba bana da atar mısınız?
Vurduk ya. O. Veririm Tarık abi. Vereyim mi?
Ben senin eline vereyim mi?
Ne istiyorsun?
İster misin? Bak.
Memo Vandal alsaydın o keşke. Bize bakardık. Koşun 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 koşun. üç phantom.
Aha.
Dur. Biz bir, bir round daha kaybettik.
Evet.
Bunu kaybedersek. Bunu kaybedersek bir round daha kaybettik. Çünkü Eko'yuz.
Tamam bu, bu round G G.
Eko'yuz.
Niko'yu.
Bundan sonraki de G G. Bundan sonraki de G G.
Oha. Yoksa.
Alamaz, alamaz. İmkansız, imkansız alamaz.
Aha. Duydu arkaya, arkaya duydu, duydu. Onu alırsa aldı. Arkası geldi,
Alamaz.
Arka geldi.
arkası geldi, arkası geldi.
Bıçak bıçak.
Dibinde.
Alamadı.
Kebap Sport yazıyor lan. Bizim Enes'in kankası olmasın?
Kebap Sport ne alaka Tarık abi?
O kebap domuz yani.
Lan burada.
Semih, Semih, Semih bunu görüyor musun?
He. Var, giremeyiz, giremeyiz.
Arka gelecek kesin ya.
Memo. Çok kalabalık, giremeyiz.
Öldük.
Arkada geldi, arkada geldi.
Ben demedim mi artık? Kaç kaç kaç.
Aa! Aha.
Ya bu Reis niye beleş beleş killer alıyor?
Oo oğlum bu çocuk baitliyor baitliyor kala sona ya. Kalıyor Allah sona kalıyor.
Ya çocuk çok şanslı oğlum.
Evet evet aşırı şanslı ya.
Adam beni geçti, sinir oldum şimdi şimdi.
Dingil Reis.
Alamaz bu arada Jet'i.
Alırsa var ya seni göt ederim ha.
Gerçek main, Reis main benim.
Cam, oyn cam oynasa alır, cam oynasa alır.
Ya Heaven'da ya
Phantom'daki
Heaven'a Spike
side'da falan.
şeytanın burnuna bakın.
oturdu ki Spike oturdu.
Aynen bak Heaven'da.
Ya, ya bu adam çok şanslı, Allah belanı versin çok şanslı ya.
Merhaba.
Evet evet. Bir, bir tık böyle derecesiz de like game atıyor bir tık.
Beytirli.
R C X atsana, R C X atsana, R C X atsana.
Merhabalar.
Yeter at.
İki işaretlendi.
Geliyorlar geliyorlar kapıda kapıda.
Benim kurtum ölmüyor değil mi?
Bitti, ölüyor.
Abi çaldın ya.
Nasıl çaldın ya?
Ha.
Raze'e bak, baitliyor.
Abi Reis çok bekliyor dayı. Dur İmmo'yu izleyelim. Bir de Reis'i izleyelim. İkisi önünde bu arada, canları bayağı az. Jet'e ben otuz beş vurdum.
Hiç beklemiyordu oğlum.
Be. Bunny yap. Klasik at. Ne olur.
A'ya mı giriyoruz? O zaman görüş atayım, bekle.
Memo al, Memo al, Memo al, Memo.
Şu bıçağı kırsanıza.
Memo.
Ha?
Dur dur bekle alacağım alacağım.
Ne alaka lan?
Sen de bana keyfini at, sen de bana keyfini at.
Ana hayır. Short yakın bir. Kayo ne yapıyor orada?
Ya
Şeyi al.
Kör atacaktım.
ikisi de short'ta kanka.
Tam kör attığımda kayıyor.
Short short alo.
Short short.
yüz
<laughs> Helal.
altmış F P S oluyor oğlum benim şey. C P U yüzde on iki. Arkadaşlar selamünaleyküm, ben D J Dikkat.
Reis de var yani.
O şeyde izliyorsun.
O lile le.
İzliyorsun ne ya?
Ne?
Arkadaşlar hayırlı bayramlar.
Arkadaşlar aynen bu arada hayırlı bayramlar. Biz bayramda video çekiyoruz.
Bayramlar.
Haberiniz ola ama bu videoyu
Yo değil. Yo kandil, kandil günü, bayram değil.
kandil günü mü? Arife günü oğlum. Kandil günü ne?
Arif
<laughs>
İboca oğlum İboca.
Ne olur biri Semih'e alttan düzeltme yazdım bak. Allah için diyorum. <laughs> Yorumları yazın Semih'in konuştuğu dakikayı ve demesi gerektiği şey yani.
Abi acaba İbrahimler hani İbrahim İbrahim'le birlikte İboca mı
Bak videonun, videonun
Arkadaşlarla Valorant
konuşuyorlar?
başlığı ne olacak biliyor musun?
ama
Videonun başlığı İboca dili, Valorant komik anlar.
İboca konuşan
Valorant komik anlar ama İboca.
olabilir. Vallahi olabilir. İbrahimce de değil hani İboca oğlum.
Aa, Allah tuttuğunuz oruçları kabul eylesin arkadaşlar.
Aldım.
Allah tuttuğunuz her şeyi altına etsin arkadaşlar.
Ne oldu? Ne oldu Killjoy? Almam lazım benim.
Ya gene bana bu karambit geldi. Ben bunu mu taktım hep ya?
Al.
Gel Memo.
B A pardon A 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 A.
Gel gel gel. Eko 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 Eko. Eko. Arif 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 can ver ne olur. Adam mit gelmiş salak herif.
Arka gel.
Bize ne yapıyorsun kanka, adam mit gelmiş bize.
Ne yapıyorsun kanka? Adam gelmiş. Karşıdaki bir iç bana hep yalan attı ya.
Kanka.
Önüne niye mesela az önce bombayı tuttu? Önüne atacaktı kendisi geçemeyecekti.
Değil mi? Değil mi? Aptal. Duydum.
Ya gene kelebek gelmiş ya.
Bana da karambit gelmiş ya. İstemedim karambit geliyor ama. O kadar bıçağın içinden.
Karambit güzel o.
Asil karambit ya. Yükseltilmemiş asil karambit.
Asil
Jet.
Ya Asikran zaten.
karambit.
He.
Ha o asil karambit tamam.
Karamit yükseltme zaten.
Jet'in
Asil karambit yok mu
Ya dedim
yanakları.
oğlum?
tamam var var.
Var Asikran yükseltme zaten
Tamam benim elimdeki ne?
Tarık abi çek. Tarık abi çek.
Bir an yadırgadım.
Mit var bu arada mit var. Kaç kaç bırak peşimi mit var.
Anne. Can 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 can.
Can diyor hem pikliyor ya.
E, karakterlerin üstünde şeyleri var. Küfür edeceğim.
Ses Jet burada. Se Reyna burada. Yanıyorum.
Kemal boş leş.
Yanıyorum yanıyorum. Kim attı bana onu?
Evet.
Sen ben değilsin.
Adam yüz bir.
Sen ben değilsin bak.
Ya abi.
Jet'in yanakları çok tatlı. Baksana. Oğlum çok tatlı ya.
Bak izle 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 izle. Oo.
Jet'e mi yürüyorsun abi? Sen jet'e mi yürüyorsun?
Aa.
Killjoy ver Vandal'ı.
Mide baksana.
Killjoy Vandal ver.
Sage.
Killjoy Vandal ver. Killjoy. Killjoy Vandal ver. Killjoy. Ben maç sattım bu arada, oynamayacağım ben bu maçı. Allah belamı versin, burada bekleyeceğim sadece maçta. Killjoy inşallah ölürsün kanki.
yüz bir yedi Chamber bak, yüz bir.
Killjoy!
Ben, ben satıyorum maçı, ben satıyorum, aklınızı helal edin.
Ya. Killjoy blokladı beni.
Dayı Killjoy benim silahımı çaldı, sen ne diyorsun abi?
Terbiyesiz Killjoy.
Killjoy maç silahımı almasaydı siz ölmezdiniz. Üstten ben üç dört kişi görmüştüm. Kafasını vururdum doğruduğunda.
A var.
Mit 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 mit.
Ay bro, wow. Ay, oh my god.
I mi B mi?
Ay ay.
I, I, B demek zaten Tarık abi. I am bro.
Ay aynen. Tamam, I B demek.
Bir şey söyleyeceğim.
Çık belası atayım sana.
Hayır istemiyorum da.
Çık belası.
Ananı satayım.
Attığım duvardan geçer diyecektim. Geçmiş zaten.
Belayı çalalım o zaman.
Ya ben o duvara güvendim.
Bırakın kill alayım.
Bıçakla dolaşıyordum ya.
Hayır bela attı ya.
B.
Kanki bu parayı kim verdi Ersan'a?
Mid var, mid var. Alerted, alerted.
Bunlar oyluyorlar buradan ya. Mid'de.
Var, alo, W geçer W.
Fare dönmüyor.
Garibim nasıl öldü?
Anomali Memo Arken Şerif
Sage.
Oynuyor.
buldum. Ya ben niye kiralamıyorum?
Arkadaşlar satılık.
Kerem.
Oo, seri A. Mid.
Bu arada.
Mid olabilir o zaman.
Mid de var, mid de var, mid de var.
Sage senin duvarların ne işe yarıyor dayı? Sola kaçtı şurada. Reyna oradaydı dayı.
Sağdaydı last bir tane. Atmış ama kaçtı galiba.
Tamam o zaman öldü o.
Geçmiş mid geçmiş. Arkadaş bir mid baksın ya. Gördüm B dönmüş, B gidiyorlar, B gidiyorlar.
Kaçmış ki. Bekle. B geçmiştir ya da B koş.
A B koşuyorlar.
B B gitsene, B gitsene, B gitsene.
A B koş, Arif B koş, Arif B koş.
Alo Sage B'ye gidin ha. Alo. Adamların ikisi de B'de şu an. Ama bakarsan Sage söyleyeyim ha. Hadi Tarık abi.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Bir can, bir can, bir H P. Pırt pırt pırt. Helal.
Aa Gayya.
Ama yok.
Gayya.
Ya ben adamın Gayı ne kadar hala sevimli hala anlayamıyorum.
Al çöz gel gel.
Hayır benim ultim var zaten.
Çözüm sen Mo sen çöz.
Ulti var oğlum.
Hadi Saygı Abayla Gayı nasıl bu kadar seviyor anlamadım. Bu arada A girelim. Memo Memo hayır.
A var. Yo A yok lan, A yok.
Oldu mu?
Oha sen içimde içimde içimde.
Olmadı, olmadı. Öyle atma oğlum. Atlarlar canım.
İçimde içim A. Saygı abi infoyu duydun mu? İçimde içimde Memo.
Ya çalma çalma çalma. Killjoy'a can yok.
Chamber seksen, Reyna kırk. Benim için Gayya'yı alsanıza.
Çalmayın artık.
Benim için Gayya'yı alsanıza şurada.
Al al ben alırım.
Şşş.
Vandal yok.
Adamsın sen.
Oğlum alo, benim pinge ne oluyor?
seksenlerde falan takılıyor. Teşekkürler.
Seri A, seri A.
Ya bu da
Birini düşürdüm.
Vay babanın gemiyi.
geri çekelim. Saygı abi atmasaydın onu keşke.
Mit mit gelmiş mit gelmiş.
Gördün onu.
Dur sakin ol, sinirlerine hakim ol.
Reyna orada. seksen yedi çekme.
Aslında Reyna'nın ultisindeyken
Aa, bir daha Reyna ile ulti açanın ben elini öperim de ping de var bende ya.
önünde direkt.
Kesinlikle.
Sa aynen orada.
Sağa geç.
Ney? Ney?
Yii.
Abi benim yetmiş pingim var ya. Niye ben...
Aa!
Aa dediğim an düştü yirmiye.
Ananı.
<laughs> on altıya düştü.
Ananı oğlum ben körüm lan.
Orb alayım mı?
Aa mid var dolu mid var.
Orb ben alayım mı?
Aa koştular.
Allah'tan orb ben alayım dedim Tarık abi.
Mid mi var? Benim ultim daha hızlı geliyor.
Mid yardı yardı koştu. Oğlum Arif ne yalan attın lan öyle.
Ben?
Ha Tarık abi. Ortada ortada sudan git önünde sudan git önünde.
Arif onu nasıl alamadın Arif? Bekle Tarık abi, adam önüne gelecek.
Önünde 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 gelecek.
Adam önüne.
Aa önünde. Çık çık vur çık vur çık vur.
Spike aldı. Spike aldı gitti ki.
Kaçtı kaçtı. Abi önünde. Shift'te hala shift'te bekliyordur.
O P al, O P al, O P al Tarık abi.
Helal.
Nerede?
Arkanda abi arkanda o.
Ya Gaia.
Gaia var oğlum, Gaia var.
Ya O P al Tarık abi.
Tamam hadi O P'yi alayım ya.
Hayır.
Oğlum çok pis gök gürlüyor lan.
Ha.
Ben var ya gök gürültü sesine uyandım.
Tarık abi sen ben Tarık abi ben oraya phantom attım, birileri çaldı.
Alsana da bana. Allah!
Öldü bu arada Arif orada öldü. Nasıl ölmedi? Allah.
Ölmedim. Ölmedim.
Dayı nasıl ölmüyorsunuz ya?
Ya adam benden inadına mı kaç oğlum?
O.
Alayım mı Arif?
Arkadaşlar O P var oynayacak.
O B'ye gitsen sen O P. Ne işin var senin ağda?
Dayı bile gelmiyorlar ki.
A S.
A, F, F, G, G, S, O B, Suarez, mayonez.
Eee.
Arkadaşlar video buraya kadardı.
Oh, ben ben
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolara gidebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Videoyu like ve yorum atmayı unutmayın. Aşağıda yorumlarda hepinizi bekliyorum ve açıklamalarda bulunan Discord sunucumuza da kayıt olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizler de videoya katılmak istiyorsanız Discord'a gelin.
sana özelden bir şey yazıyorum. Bunu videoya koy.
Güzel kızlar Semih'e eklesin. Semih yalnızlık çekiyormuş.
Ben girerim bir tane daha.
Kime?
Ben yirmi.
Memo'ya.
Oh shit. O yüzden senin.
Oh shit man. altı F dördü koydum.